Erzurum'da 100'ü aşkın ilim insanının katılacağı Sanatta İslam, İslam'da Sanat Uluslararası Kongresi başladı. Program, Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi ile İslam Tarihi, Sanat ve Kültür Araştırma Merkezi işbirliğinde düzenleniyor. Kongre, Nene Hatun Kültür Merkezi'nde düzenlenen programla birlikte başladı. Programda pek çok isim konuşma yapmak için sahneye çıktı. Profesör Doktor Mahmut Erol Kılıç programda yaptığı konuşmada günümüzde İslam ilimlerinin sıklaştığından bahsetti.
İslami ilimlerden sanat, estetik, hissiyat dünyası, bediyat dünyası çekilince elimize çok kuru bir şekilde İslam dini eşittir hukuk haline geldi. Hukukun da sadece ceza hukuku, yani şöyle yaparsan çarpılırsın, böyle yaparsan çarpılırsından ibaret hale geldi.
İslam Alimleri Vakfı Başkanı Profesör Doktor Nasrullah Hacı Müftüoğlu da İslam eşittir sanat demenin mümkün olduğunu vurguladı.
Bir tefekkürün sonucu değil midir bütün sanat dediğimiz şey? Ortaya çıkan ve kimliğimizi dünyada ortaya koyan varlığımız sanatımızdır. Müziğimiz bir sanattır. Şiirimiz bir sanattır. Giyim kuşamımız bir sanattır. Camimiz, mektebimiz, medresemiz, köprümüz, medreselerimiz sarapa sanattır. İslam medeniyetinin mahsulüdür.
Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Hacı Müftüoğlu ise kongrede insanlık tarihinin en kadim sorunlarından birine yeniden cevap aramak üzere toplandıklarını dile getirdi.
İslam bir inanç sistemidir. Ayrıca hayatı, güzelliği, hakikati ve estetiği kuşatan bir varlık tasavvurudur.
Öte yandan Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Bünyamin Aydemir de sanatın kitleler üzerinde çok önemli ve değerli bir etkisi ve gücü olduğuna değindi.
Sanat bizlere, Müslümanlara, İslam coğrafyasına ekmek kadar, su kadar gereklidir. Bir başka deyişle biz Müslümanlar sanata ekmek kadar, su kadar muhtacız.
Kongrede Türkiye'den farklı üniversiteler başta olmak üzere Fransa, İsveç, Malezya, Fas, İran, Azerbaycan, Bosna Hersek, Mısır, Katar ve Endonezya gibi birçok ülkeden katılımcılar yer alacak. Kongre 12 çevrimiçi olmak üzere 600 oturumla 17 Ekim'de sona erecek.